Basketbol, motor sporları, dans, müzik, hepsinden bir hikaye var. Hayat hepimiz için benzersiz ve çoğu zaman inanılmaz azim ve başarı hikayelerinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Kimisinde büyük bir kararlılık ve mücadele bulacağınız, kimisinde doğanın içinde bir yolculuğa çıkacağınız, kimisinde de unutulmaz yaşam hikayeleri izleyeceğiniz en iyi belgeselleri bir araya getirdik. Bir insanın karakterini oluşturan genetik faktörler mi yoksa çevre faktörleri mi? Doğum sırasında ayrılan üçüzlerin yıllar sonra yeniden bir araya gelmesini anlatan bu belgesel, unutamayacağınız bir hayat hikayesi sunuyor. Bir kavuşma hikayesi gibi başlayıp sonrasında gerilimin sularında seyretmeye başlayan Three Identical Strangers, bir an bile sıkılmanıza izin vermeyen şaşırtıcı bir belgesel. Biraz da basketbol yapımlarıyla devam edelim. iki bin on dokuz sezonunda Kawhi Leonard önderliğinde tarihinin ilk N B A şampiyonluğuna yürüyen Toronto Raptors hiç şüphesiz geçen yılın en çok konuşulan spor olaylarından birine imza atmıştı. True North belgeselinde de N B A hayaliyle yanıp tutuşan üç gencin günümüzün popüler basketbol şehri Toronto'da hedeflerine ulaşmak için gösterdiği mücadeleye konuk oluyoruz. Şampiyon takımın genlerindeki basketbol kültürüne bir yolculuk yapacaksınız. Kendini bambaşka bir dünyada bulmak istiyorsan, antik arıcılık yapan son Makedonlardan Hatice Muratova ile birlikte Balkan Dağları'nda bir yolculuğa çıkabilirsin. Çekimleri üç yıl süren film, muhteşem sinematografisi ve eşsiz manzaralarıyla kendini sana hayran bırakacak. İlham verici küçük bir hikayeden Oscar adaylığına kadar uzanan uzun bir yolu yürüyen film kalbinizi ısıtacak. İlham verici bir başka hikayeyle devam edelim. Snowboard dünyasının başarılı isimlerinden Mark McMorris, kariyerinin zirvesindeyken talihsiz bir sakatlık yaşadı. Geri dönemez dense de McMorris onlar gibi düşünmüyordu. Yaşadığı travma sonrası çok çalışarak ve hep moralli kalarak tekrar zirveye dönen McMorris'in hikayesi bir belgesele de dönüştü. Unbroken.
Usta yönetmen Wim Wenders, prodüksiyonunun ilk günlerinde beklenmedik bir şekilde ölen, uluslararası üne sahip bir dansçı ve koreograf olan arkadaşı Pina Bausch'un unutulmaz bir portresini sunuyor. üç D olarak çekilen Pina, şimdiye kadar gördüğün hiçbir belgesele benzemiyor. Olağanüstü bir dansçıdan ilham almak hiç bu kadar estetik ve kolay olmamıştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yirmi dördüncü doğum gününden bir hafta önce ip üstünde yürüme ustası Philippe Petit, Dünya Ticaret Merkezi'nin kuleleri arasına gerilen çelik bir tel üzerinde yürüdü. üç yüz metre yukarıda performansını gerçekleştiren Petit, polis tarafından tutuklanana kadar kuleler arasında sekiz geçiş yaptı. James Marsh'ın yönettiği Man on Wire, Petit'in eğitimlerine ilişkin arşiv görüntülerinin yanı sıra Petit ve ekibinin kabloları gökdelenlere kurduğu sahneleri de içeriyor. yirmi yedi yaşında hayatını kaybeden Nirvana'nın solisti Kurt Cobain, dünyanın en ünlü müzisyenlerinden biriydi. Montage of Heck belgeseli de yetenekli müzisyeni ölümünden yirmi yıl sonra arkasında bıraktığı yakınlarının, Nirvana'daki grup arkadaşları da dahil, anlattığı hikayelerden ve kişisel ses kayıtlarından yola çıkarak anlatıyor. Sıra dışı bir sanatçının iç dünyasına yolculuk yapmak isteyen herkes bu belgeseli not etmeli. üç Michelin yıldızı ve dünya çapında beğeni toplayan on kişilik sushi restoranı Sukiyabashi Jiro'nun seksen beş yaşındaki usta şefi Jiro Ono'nun dünyasına katılın. Belgesel, kariyeri boyunca yılmadan mutfağını mükemmelleştirmeye çalışan Jiro Ono'ya odaklanıyor. Jiro'nun oğulları Yoshikazu ve Takashi kendi başlarına sushi şefi olmak için babalarının izinden giderken aynı zamanda Ono mirasını nasıl koruduğunu da gösteriyor. Ron Suskind'ın oğluyla ilgili yazdığı bir kitaba dayanan bu Oscar adayı belgesel, üç yaşında otizm teşhisi konulduktan sonra dış dünyaya ilgisini yitiren Owen Suskind'ı karşımıza çıkarıyor. Süskind ve karısı oğullarının anlamlı bir yaşama sahip olma umutlarını kaybetmenin eşiğindeyken animasyon film dünyasına şaşırtıcı bir şekilde yanıt verdiğini keşfediyorlar.
Daha önce bir ralli aracıyla hiç yarışmamış olan gazeteci Mike Chen için bu durum değişmek üzere. Bir muhabir olarak tutkunu olduğu W R G'ye bu kez yarışçı olarak katılması ise hiç kolay değil. Öncesinde en iyilerden ders alması lazım. Nihai hedef ise Galler Rallisi'nde mücadele etmek. Bundan sonrası ise toz, toprak ve büyük bir meydan okumadan ibaret. Bu eğlenceli belgesel sizi içine çekecek. Steve James'in Oscar adayı olan bu uzun metrajlı belgeseli, Chicago'da yaşayan William Gates ve Arthur Agee'nin sekiz yılını konu alıyor. Gates ve Agee, Westchester, Illinois'daki Saint Joseph Lisesi'ne katılıyor ve ünlü basketbol programında oynamaya başlıyorlar. Hoop Dreams, Gates ve Agee'nin ağırlıklı olarak beyazların bulunduğu okulda yaşadığı kültür şokunu da başarıyla anlatıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de izlediğiniz ve keyif aldığınız belgeselleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.